Her bir kişi için cennet nedir? Kay'anun, kupkuru bir yerdir. O cenneti biz nasıl süsleyeceğiz, nasıl ağaçlı yapacağız? Bizim zikirlerimizle. En basit ibadet ve en çok sevabı olan ibadet kardeşler. Çünkü oturduğun yerden, yürüdüğün yerden, yattığın yerden sadece dilini oynatıyorsun ve sevap kazanıyorsun. Her bir zikir için de sana 10 sevap yazılıyor. Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'e ne diyordu? La yezalu lisanuke radben min zikrillah. Senin dilin her zaman Allah'ın zikriyle yaş olsun. Çok kolay bir şey ve çok sevap getirici bir şey. Böyle bir ticaretten kendimizi alıkoymamamız lazım. Ne gibi zikirler varid olmuştur Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan? Mesela la havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet sadece Allah'tandır. Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu cennette bir hazinedir diyor. Kenzun min kunuzil cenne. Cennet hazinelerinden bir hazinedir. Sen bir zikir söylediğin zaman sana bir tane hazine veriliyor. Düşün, dünyada bir tane bize hazine verilecek olsa, bu altın parçası da olabilir, yakut olabilir, mercan olabilir, elmas olabilir. Biliyorsunuz bazı taşlar işte 100 bin dolar, 200 bin dolar, 500 bin dolar değerindedir. Bu sadece dünyadaki değerini düşünün, ahiretteki değeri acaba ne kadar olacak? Sadece bakın bir söz. La havle ve la kuvvete illa billah. Tabi manasını da düşünmek lazım. Güç, kuvvet tamamıyla Rabbul Alemin'in elindedir. Evet, başka bir zikir Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu zikri yaptığın zaman cennette sana ağaç dikiliyor kardeşler. Bunu söyledikçe Allah-u Teala sana ağaçlar dikmeye başlıyor. Tabi o cennet ağaçları dünyadaki ağaçlara benzemez. Gölgesinde 100 sene boyunca yürüsen bir ağacın gölgesini bitiremiyorsun. Bu kadar büyük ağaçlar var. Kelimetani hafifetani alel lisan thakiletani fil mizan habibetani iler rahman. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahal azim. Dile çok hafif olan, mizanda çok ağır olan ve Rahman'ın sevdiği, en çok sevdiği iki kelime diyor. Rivayetlere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah namazı için evden çıkıyor, bakıyor ki Cüveyriye annemiz Allah-u Teala'yı zikrediyor. Neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına gidiyor, sabah namazını kılıyor, oradaki zikirlerini yapıyor. Güneş doğduktan sonra geri dönüyor. Bir müddet sonra dönüyor, bakıyor ki Cüveyriye annemiz daha halen oturduğu mecliste, orada zikrine devam ediyor. Aleyhisselatü Vesselam ta terk ettiğimden beri burada mısın diyor. Evet ya Resulallah diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben sabah namazını kılarken şu zikri 3 defa okudum. Senin ta oturduğundan beri yapmış olduğu zikirlerden daha faziletlidir diyor. Nedir ya Resulallah deyince Aleyhisselatü Vesselam de diyor ki 3 defa Subhanallahi ve bihamdi adede halki ve rida nefsi ve zinete arşi ve midade kelimati söyledim diyor. Subhanallahi ve bihamdihi, Allah bütün kusurlardan, ayıplardan münezzehtir ve bihamdihi övgü ona aittir. Adede halki, bütün mahlukatın adedince Bu zikiri yaptığın zaman kardeşler, ne kadar mahlukat varsa insanlar, cinler, hayvanlar, bitkiler, ağaçlar, denizler, artık düşünün. Yani tasavvur edilecek kadar değil. Bunlar adedince sana sevap yazılıyor. O yüzden fazileti çok büyük. Varida nefsihi, Allah-u Teala razı olacağı kadar. Subhanallah ve bihamdi. Düşün ne kadar fazileti var. Ve zinete arşi, arşının ağırlığınca. Arşı ne kadar büyük, tasavvur edilecek gibi değil kardeşler. Ve midade kelimatihi, ve Allahu Teala'nın kelimeleri kadar dünyanın bütün denizleri mürekkep olsa, bütün ağaçları kalem olsa Allahu Teala'nın kelimeleri kaydedilemez. Evet, işte bu zikirler kardeşler bizleri ne yapar? Bizleri Allah'a yaklaştırır ve her anımız ibadet olur. Ve düşünün, her bir zikir içinde bizim için 10 sevap yazılır. Ahirette milyarlarca sevap karşımıza çıkar sırf bu zikirlerden dolayı ve günahlarımızın silinmesine sebebiyet verir.